Kanadalı yazar Scott Taylor'ın Among the Others kitabı, Irak'ın Unutulmuş Türkmenlerine Bir Bakış. Ahmet Muratlı Scott Taylor'ın Among the Others, Encounters with the Forgotten Turkmen of Iraq adlı eseri, Irak'ın az bilinen bir gerçeğini, yani Irak Türkmenlerinin dramını ve yaşam mücadelesini ele alan hem kişisel bir yolculuk hikayesi hem de kapsamlı bir araştırma niteliğindeki önemli bir kitaptır. Kanada ordusunda bir dönem görev yapmış olan ve daha sonra gazeteciliğe yönelen Scott Taylor, bu kitabında Irak'taki Türkmenlerin kültürel kimliklerini, tarihsel konumlarını ve maruz kaldıkları baskıları birinci elden gözlemlerle okuyucuya aktarıyor. Kitap neleri konu ediniyor? Kitabın ana odağı, Irak'ın Türkmen coğrafyasını ve insanlarını tanıtmak. Saddam Hüseyin rejimi döneminde ve sonrasında Türkmenlerin karşılaştığı asimile politikaları, etnik temizlik girişimleri ve siyasi haklardan mahrum bırakılma gibi konulara derinlemesine değiniliyor. Taylor, Kerkük, Telafer ve diğer Türkmen şehirlerine yaptığı seyahatlerde yerel halkla kurduğu diyaloglar üzerinden onların yaşadığı zorlukları, direnişlerini ve kültürel kimliklerini koruma çabalarını anlatıyor. Bu sadece tarihi veya siyasi bir analiz değil, aynı zamanda insani bir hikayedir. Yazar, Türkmenlerin zengin kültürel mirasına, geleneklerine ve sosyal yapılarına da dokunarak bu topluluğun sadece bir kurban olarak değil, aynı zamanda canlı bir kültürün taşıyıcısı olarak da görünmesini sağlıyor. Konunun önemi ve belgesel yönü. Kitabın en önemli yanlarından biri Irak'taki Türkmen varlığını uluslararası alanda görünür kılmasıdır. Batı dünyasında Irak'ın Kürtler ve Araplar arasındaki gerilimleri daha sık işlenirken Türkmenlerin durumu genellikle göz ardı edilmiştir. Scott Taylor bu boşluğu doldurarak Türkmenlerin sesini duyurmaya ve onların haklı taleplerini gündeme getirmeye çalışıyor. Bu yönüyle kitap, belgesel niteliği taşıyan güçlü bir eserdir. Yazarın kişisel notları, fotoğrafları ve mülakatları okuyucuya adeta bir saha araştırmacısının gözünden olaylara tanık olma fırsatı sunuyor. Bu, kitabı kuru bir tarih metninden çok daha canlı ve etkileyici bir hale getiriyor. Bilinmeyenler ve detaylar. Saddam rejimi öncesi ve sonrası. Kitap sadece Saddam dönemindeki baskıları değil, aynı zamanda öncesi ve sonrasında Türkmenlerin nasıl bir varoluş mücadelesi verdiğini de ele alıyor. Örneğin Birinci Dünya Savaşı sonrası İngiliz mandası altındaki dönemde Türkmenlerin yaşadığı zorluklar ve siyasi konumları da inceleniyor. Kişisel hikayeler. Taylor'ın Türkmen aydınları, siyasiler ve sıradan vatandaşlarla yaptığı görüşmeler, okuyucuya resmi tarih anlatımlarının dışında insan hikayeleri üzerinden bir empati kurma imkanı veriyor. Bir Türkmen ailesinin Kerkük'teki evinden nasıl göç ettirilmek zorunda kaldığı veya bir Türkmen aktivistin uğradığı baskılar bu hikayelerle somutlaşıyor.
Petrol ve Kimlik. Kitap, Kerkük'ün Türkmenler için neden bu kadar stratejik bir öneme sahip olduğunu ve buradaki zengin petrol kaynaklarının etnik çekişmeleri nasıl körüklediğini de detaylandırıyor. Kerkük'ün Türkmenlerin kültürel başkenti olmasının yanı sıra Irak'ın ekonomik geleceği için de kilit bir nokta olduğu vurgulanıyor. Scott Taylor'ın bu eseri Türkmenlerin tarihsel önemini, kültürel zenginliğini ve yaşadıkları trajediyi derinlemesine anlatan, bu alandaki önemli bir boşluğu dolduran değerli bir kaynaktır.